Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. A101 27 Haziran 2024 kataloğu yayımlandı. Detaylarına hep birlikte bakalım. İlk sırada, Hascevher tencere seti, üçlü, 699 lira. Ayaklı cam sunumluk, altılı, 99 Türk Lirası 50 kuruş. Cam sunum tepsisi, 28 cm, 49 Türk Lirası 50 kuruş. Cam sosluk, çerezlik, 11 Türk Lirası 50 kuruş. Cam kase, 34 Türk Lirası 50 kuruş. Cam meyvelik, 28 cm, 49 Türk Lirası 50 kuruş. Ruk meyve sebze bıçağı, ikili, 24 Türk Lirası 50 kuruş. Saklama kabı çeşitleri, 6 litre, 44 Türk Lirası 50 kuruş. Paşabahçe kuvars kulplu bardak, 19 Türk Lirası 50 kuruş. Metal tepsi çeşitleri, 99 Türk Lirası 50 kuruş. Desenli pompalı termos, 229 lira. Karma sunum tepsisi, 54 Türk Lirası 50 kuruş. Saklama kabı, 600 ml, 17 Türk Lirası 50 kuruş. Pratik basmalı rondo, 149 lira. Üçlü saklama kabı çeşitleri, 27 Türk Lirası 50 kuruş. Sosluk, 660 cc, 24 Türk Lirası 50 kuruş. Mini buzluk çeşitleri, 27 Türk Lirası 50 kuruş. Hazneli sabunluk, 29 Türk Lirası 50 kuruş. Katlanır süzgeç ve çöp kovası, 89 Türk Lirası 50 kuruş. Karizma file çalışma koltuğu, 1749 lira. Ofis Bazaar kitaplıklı çalışma masası, 1399 lira. Ofis Bazaar 5 bölmeli kitaplık, 899 lira. Ofis Bazaar raflı çalışma masası, 1499 lira. Trend 6 kişilik masa takımı, 6799 lira. Pafusando ikili katlanır yataklı koltuk, 7999 lira. Onvo dikey şarjlı süpürge, 3299 lira. Arkadaşlar bu arada, marketlerin resmi kataloglarını sizlerle paylaşıyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarak orijinal kataloglardan haberdar olabilirsiniz. Akel termostatlı yuvarlak fırın, 1299 lira. Homend Royaltea çelik çay makinesi, 1499 lira. Hometech çelik kettle, 349 lira. Kiwi standlı vantilatör, 749 lira. Kiwi şarjlı masa vantilatörü, 299 lira. Kiwi akıllı banyo baskülü, 249 lira. Arzum Violet epilasyon aleti, 499 lira. Aprilla saç şekillendirici, 379 lira.
Aprilla Saç Kesme Makinesi, 299 lira. Aprilla Sinek Kovucu, 229 lira. Hu Saç ve Sakal Kesme Makinesi, 329 lira. Kiwi Su Pompası, 119 lira. Apek 125 cc benzinli motosiklet, 39.990 lira. Ki yastık kılıfı, 49 Türk Lirası 50 kuruş. Nakışlı mutfak peçetesi, 24 Türk Lirası 50 kuruş. Karartma hazır fon perde, 179 lira. Masa örtüsü, 59 Türk Lirası 50 kuruş. Çift kişilik pike, 329 lira. Tek kişilik pike, 269 lira. Ergonomik boyun destekli visko yastık, 599 lira. Erkek bebek kep nakışlı şapka, 79 Türk Lirası 50 kuruş. Erkek bebek nakışlı şapka, 75 lira. Kadın kurdeleli hasır şapka, 129 lira. Kız çocuk fileli şapka, 119 lira. Kadın fitilli kısa kol crop, 85 lira. Kadın şort, 129 lira. Kadın patik çorap, üçlü, 34 Türk Lirası 50 kuruş. Kadın fitilli kalın askılı crop, 75 lira. Erkek gondol terlik, 109 lira. Kadın bantlı terlik, 89 Türk Lirası 50 kuruş. Tüy toplama rulosu, 20 lira. Ahşap görünümlü askı, üçlü, 32 Türk Lirası 50 kuruş. Katlanabilir ayarlanabilir dizüstü ve tablet standı, 129 lira. Piranha Gaming klavye, 259 lira. Piranha kablosuz hoparlör, 999 lira. Piranha Gaming kulaklık, 299 lira. Piranha kablosuz oyuncu kulaklığı, 349 lira. Piranha Gaming Mouse, 159 lira. Ranch oyuncu koltuğu, 3499 lira. Oyuncu masası, 1599 lira. Kedi tüy tarağı, 59 Türk Lirası 50 kuruş. 3 katlı kedi oyuncağı, 49 Türk Lirası 50 kuruş. Elekli poşet hazneli kedi kum küreği, 55 lira. Cam kedi yatağı, 199 lira. Kedi taşıma çantası, 129 lira. Pavmaz kuzu etli yetişkin köpek maması, 10 kilogram, 329 lira. Pavmaz kuzu etli yetişkin kedi maması, 10 kilogram, 429 lira. Pavmaz kokulu kedi kumu, 10 litre, 100 lira. Samsung 58 inç 4K Crystal Ultra HD TV, 22.999 lira. JVC 65 inç Ultra HD Android TV, 19.999 lira. Toshiba 50 inç Ultra HD Android TV, 11.999 lira.
Onvo 50 inç Ultra HD Android 13 Smart LED TV, 10.999 lira. JVC 32 inç HD Smart LED TV, 5399 lira. SEK 12 kilogram çamaşır makinesi, 13.499 lira. SEK 6 programlı bulaşık makinesi, 8299 lira. SEK 242 litre buzdolabı, 8399 lira. Flavel büro tipi buzdolabı, 4999 lira. Goodwest beyaz cam ankastre set, üçlü, 6399 lira. A101 27 Haziran kataloğu bu şekilde olacak. Diğer market fırsatları için abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.